Nurcan Hanım bize ulaşmış. Günaydınlar Nurcan Hanım, buyurun.
İyi günler.
Buyurun.
Nasılsınız efendim?
Biz çok iyiyiz, teşekkür ederiz. Hemen sorunuzu alalım.
Ben 4 ay önce doğum yaptım. Saçlarımda aşırı derecede dökülme var. Bir de diş etlerim çekiliyor benim.
Tamam.
Evet.
4 aylık bebeğiniz var. Hocam
Evet.
Hı hı.
saçlarda dökülme, diş etlerinde çekilme.
Ben saç dökülmesiyle ilgili başlayabilirim isterseniz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Nurcan Hanım bize ulaştığınız için.
Bendeki dökülme.
Sağ ol.
Hocam diş eti
Diğeri de neydi? Diş eti.
Saçlar dökülüyor ve diş eti çekilmesi var.
çekilmesi.
Doğum sonrası dişlerde problem olabiliyor mu? Geçen programda da konuşmuştuk sizinle ama Ömer Bey.
Evet. Yani mutlaka olabilir ama saç dökülmesiyle ilgili ben hemen buradan birkaç tavsiyede bulunmak istiyorum. Öncelikle bakın mesela demir eksikliğinde dahi bizler saç dökülmesini yaşayabiliyoruz. Yani demir eksikliği hocam zaten hafıza kaybından tutun saç dökülmesine kadar kansızlık, bunların hepsinin altına yatabiliyor. Demir. Bakıyorum bazen mesela çinko ağırlıklı, bazı bayanlarda çinko ağırlıklı beslenmeleri gerektiğine dair makaleler görüyorum. Yani bu demir ve çinkoya öncelikle hanımefendinin demir ve çinko içerikli besinleri hocamla konuşalım burada. Mesela hocam mercimek demir açısından yüksek içeriğe sahipti. Hatta konuşmuştuk, siz yeşil mercimeği daha ziyade söylemiştiniz. Öyle hatırlıyorum.
Şimdi yeşil mercimeğin birinci derecedeki özelliğini söyleyeyim size. Yeşil mercimeğin bir kolesterol düşürür.
Evet.
Haftada trigliseritiniz ve kolesterolünüz için muhteşem bir yardımcıdır.
Evet.
Protein bakımından, yani etin yerini en iyi doldurabilecek yeşil mercimektir.
Evet.
Şimdi hanımefendi saçlarım dökülüyor diyor. Onun arkasında söylediğiniz gibi demire bağlı anemi yatabilir. Çünkü bakın, demir eksikliğiniz varsa saçlarınız dökülür, kalp çarpıntınız olur, bir iş tutamazsınız, hemen yorulursunuz, tırnaklarınız kolay kırılır.
Evet. Evet. Hafıza kaybı olabilir.
Evet ve öğleden evvel ruh hali farklıdır, öğleden sonra ruh halleri farklıdır.
Depresyona sokar. Demir eksikliği depresyon yapar. Onu buradan söyleyelim.
Bazen bir bomba gibi olurlar, yani onu söyleyeyim. Ve hem kalp çarpıntısı yaptığı gibi bir de aritmi, ekstra sistollere de neden olur.
Evet.
Bakın bunun için Nazan Hanım mıydı? Kimdi?
Nurcan Hanım.
Nurcan Hanım. Şimdi yapacağı şey kereviz ıspanak kürü uygulayacak. Yani nasıl o hemoglobin değerinin yükseldiğini hayretle görecek.
Evet.
Çünkü anemi iyi bir şey değil.
Evet.
Birçok hastalığında davetlisidir. Diş etlerim çekilmeye başladı diyor.
Evet.
Bu demektir ki yani hamilelik döneminde çok fazla kalsiyum anneden alınmış. Demek ki kalsiyum bakımından hamilelik döneminde fazla bir beslenme yapamamış.
Evet. Evet.
Burada yapacağı şey nedir? Diş etleri için biliyorsunuz kekik önerdim ben. Özellikle dağ kekiği. Bu yaklaşık olarak bir tatlı kaşığı tepeleme bir bardak suda 3-4 dakika bunu kaynatacak. Ondan sonra ılıyınca süzecek. O bir gün onu kullanabilir ama her gün taze hazırlayacak.
Evet.
Normal diş fırça, diş macunu yerine bu kekik suyuyla, evde hazırladığı kekik suyuyla şey yapacak, dişlerini fırçalayacak. Günde 3 defa.
Fırçalayacak.
Akşam yatmadan mutlaka.
Hocam bir de lavantayı saç için, saç dökülmesi için kullanılabileceğini söylemiştiniz. Lavantayı kaynatıp, onu az sonra konuşalım hocam, reklamlara gireceğiz fakat az sonra lavantayı konuşalım.
Şimdi ona geleceğim.
Ben de şey söylemiştim daha önce, bu biyotin ve çinko karışımının özellikle bayanlarda biyotin, çinko, demir bu üçlünün çok etkili olduğuna dair bazı yeni mezoterapiler var hocam, biliyorsunuz bu artık mezoterapi dediğimiz saç derisini bazı molekülleri vererek saçı canlandıran dışarıda uygulamalar var.
Hı.
Bu arada bu reklamlardan sonra 6 öğün diyetini vereceğiz ve bu meşhur ekmek herkesin merak etti veyahut da tekrar verin dedi. Bu ekmek diyetini reklamlardan sonra konuşacağız tekrar. Evet.
Ömer Bey, bir izleyicimiz telefon attığımızda Selin Hanım İzmir'den arıyor bizi. Günaydınlar.
Günaydın efendim.
Buyurun.
Benim bir sorum olacaktı İbrahim hocama.
Buyurun.
Kendisi burada, buyurun.
Eşimin trombosit düşüklüğü var. Bir sürü şey denedik fakat neden olduğunu bir türlü bulamıyoruz.
Hı hı.
Ona bir kürünüz var mı acaba?
Evet. Kaç yaşında eşiniz?
Peki. 33.
33 yaşında. Söyleyelim efendim.
Ve mesleği de buna bağlı.
Evet.
Peki Selin Hanım, çok teşekkür ediyoruz. İzmir'e selamlar.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Kim bilir nasıl güzeldir şimdi hocam, değil mi?
İyi günler.
Bahar aylarında İzmir.
Evet. Tabii. Doğa uyanıyor.
Buyurun hemen cevabı alalım.
Şimdi trombozit düşüklüğü, platelet yani. Bunun için yapacağı şey biraz önce bahsettim. Yeşil mercimek, yeşil mercimek. Bunun köftesini de yapabilir. Köftesini yapabilir derken et koymuyor içerisine. Yani sıkması yeşil mercimek. Bir de hiç ummadığınız bir şey söyleyeyim size. Aynı anda uygulamayacaklar ama. Bakın trombozit düşüklüğü olanlar. Onun diğer adı tıpta platelettir. Olanların yapacağı şey. Haftada 4-5 kez eşinize yeşil mercimek çorbası içireceksiniz veya köftesini yapıp yedirin. Çok fazla yağ kullanmayın, sıfır yağ demiyorum. Tuzu da az olsun, çok fazla tuzlandırmayın. Bu bir. Bunu 15 gün uygulayın. Onun arkasından Antep fıstığı diyoruz. Bakın Antep fıstığı bulunmaz bir nimettir. Trombozit yani plateletlerin yükseltilmesinde. 10-15 tane öğleden evvel, 10-15 tane öğleden sonra Antep fıstığı tüketecek. Ancak ikisini aynı anda uygulamasın. Biri bitsin.